Herkese selamlar arkadaşlar. Sıfırdan Warrior serimizin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Öncelikle bu videoyu giriş konuşmasını ben beşinci ve hatta altıncı bölümden bile sonra çekiyorum. Siz şu an beşinci bölümü izliyorsunuz. O yüzden hani göstermemem gereken, sürprizi kaçmasını istemediğim şeyler olduğu için şu an bu şekilde duruyorum. Ee, öncelikle onu belirteyim. Ee, ikinci bir husus, şu an bu konuşmayı yaptığım sırada hala hazırda YouTube'da bin aboneyi geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bunun için destekleyen, abone olan, like atan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umarım abone olmayan, hala şu anda izlediği halde abone olmayan arkadaşlarımız da abone olurlar ve sayımız her geçen gün biraz daha artar diye umuyorum. Abone olmak bedava arkadaşlar ve şu an bin aboneye geçtiğimiz için e, ilerleyen zamanlarda bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. E, siz bedava abone olurken aynı zamanda para kazanma ihtimaliniz olacak diyerekten videoya bu şekilde bir giriş yapalım. Hem teşekkür videosu gibi bir şey olmuş olsun dedik. Hem de e, giriş konuşması olmadığı için diğer videomuzda bu şekilde bir giriş konuşması yapmak istedim. Abone olup like atmanızı hatırlatmak istedim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda şimdiden görüşürüz arkadaşlar. Siz videoya geçin. Ben de diğer videoların hazırlamasına devam edeyim. Çok yorucu.
Yo, girl, you got the boom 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 boom. Come take the boom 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 boom. Me a killer with the boom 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 boom. You see the boom, girl, catch money bed. Bumper up there, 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 bumper up there. Back, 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 back. Bumper up there, bumper up there, bumper up there, make your back bend. Now beat it like if you're boxing. Your accent about my accent, and now we me deep and rot and relaxing. Turn the roll and shake your bumper, gyal. Get wild when me a the hunter, me a build the house, me bring the lumber, gyal. Need the plug, me give her the jumper. Bumper up there, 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 bumper up there. Back, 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 back. Bumper up there, bumper up there. Back, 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 back. Bumper up there, bumper up there. Big bumper, girl, they roll out. Show me that wine where you say you know about. Crash on the bed when you're in your house. Would I pay for that wine, but me know you sold out. Do a split when you're in your bed. Do good, I got me the whole of them bed. That big bumper run them.
A big bumper make them irate.
Drakimizin ikinci hakkından bir tane V B'mizi alıyoruz. Hemen kenara ayırıyoruz ve Draki'ye devam ediyoruz. Son hakkımızda drop alırsak yine buradayız arkadaşlar. En son aldığımız dropları göstereceğiz zaten. Evet, sonunda bitirdik. Bir tane V B ile Draki'yi tamamlıyoruz arkadaşlar. Çok kötü, pot parasını bile karşılamıyor bu şekilde. Biz bunu bankaya atalım. Ee, gidelim biraz V B toplayalım. yedi yedi buçuk M para olacaktı bankada. Onları alalım. Yine V B'mizi toplayıp biraz para katlamaya çalışalım değil mi? Hadi bakalım. iki V B artı altı oldu. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben bunu ya sele koyar satarım ya şu elimdeki parayla M D alır onunla da basarım ya da bunları S üç S ikiye geçer. Orada çünkü altı artı altının buyu biraz daha fazlaydı. Götürür orada buyu atar, tekrardan devam ederiz. İnşallah yine aynı şekilde kar ederiz ve bu sefer elimize bir Raptor almaya çalışırız. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Umarım istediğimiz gibi, dilediğimiz gibi olur. Beyler, ben kaydı açıyorum diye kapatmışım yanlışlıkla. Şurada da gösterebiliriz. İki tane artı altı V B bastık. Yine aynı şekilde, aynı taktikle. Artık biliyorsunuz zaten, alışkınsınız, aşina oldunuz.
Bumper up there, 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 bumper up there. Ba, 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 ba. Bumper up there, bumper up there. Ba, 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 ba. Bumper up there, bumper up there, bumper up there, make your back bend. Now beat it like if your back send. Your accent about my accent, and I me deep and rotten relaxing. Thunder roll and shake your bumper, girl. Get wild, but me a the hunter, me a build the house, me bring the lumber, girl. Need the plug, me give her the jumper. Bumper up there, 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 bumper up there. Ba, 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 ba. Bumper up there. Hella, you got the boom, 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 boom. Come take the boom, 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 boom. Me a killer with the boom, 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 boom. Me see the boom, girl catch funny bed. Bumper up there, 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 bumper up there.
Arkadaşlar ikiye geçtim ama ikide de fiyatlar düşmüş. <clears throat> Orada da yedi küsüre falan konuyor artık. Adamlar beni mi duydu, ne yaptı? O yüzden ben de geldim buraya sekiz bin iki yüze buya attım.
Bir tanesini saklasam mı diyorum. Ya da bunu da atıp ne kadar geldi bize? yedi yüz doksan beş. yedi M dokuz yüz elli dört K, sekiz M'de. Bunu da atalım. Ee, biz yine aynı yedi tane yedi tane alma totemimize devam edelim arkadaşlar. yedi tane V B'mi alayım. Kağıtlarımı alayım. Ondan sonra upgrade'imizi tekrardan yapalım. yedi tane almaya paramız yetmedi maalesef. yedi taneyi artık inşallah geçirebilirsek bu turdan sonra yaparız diye düşünüyorum. Anvil'in durumu da iyi gibi. Ama bizim iyi dediğimizin maşallah dediğimiz üç gün yaşamadığı için her şeye hazırlıklı olalım. Hadi bakalım vira bismillah diyoruz. Şöyle eğer geçirebilirsek der demez de artı dörde yakmazsın be Enes. Haydi oğlum son bir basamak. Güzel artı altı oldu. Buradan iki tane geçirelim en azından. Lan çete bas, şu çeti kaldırmalar lazım oradan ya. Gerçekten. Haydi oğlum. Güzel artı altı. Tamam, verdiğimizi aldık. Şu an bundan sonra geçecek her şey kar. Güzel. Dur arkadaşlar, ben şunları şuraya bir alayım. Yanlışlıkla yediye falan atarız, yakarız. Valla içimize oturur. Şunu da şuraya alayım. Ya şimdi bankada tamam V B'lerimiz falan var, güvencemiz var ama elimizde başka hiçbir güvencemiz, onların haricinde güvencemiz kalmadığı için korkuyoruz da. Artı dört oldu. Artı beş oldu. Hadi oğlum kemik. Çok güzel be. bir, iki, üç, dört. dört tane artı altımızı aldık gene. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan bunları buraya atalım. Elimize paramızı bir alalım. Ondan sonra Anvil'in durumu da gerçekten çok güzel var ya. Yani yedi atası geliyor insanın be. Yapsam mı böyle bir şey? Bir tane yakmalık aldım. Şunu şuraya koydum. Bunu yaktım. Anvil çok güzel sararıyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Basalım ya. Daha önceki seri bölümlerde biliyorsunuz hep bunları bu şekilde bastığımız için kazandık. Yani korkmadığımız için kazandık. Yine atasım var ya.
Bastım ve tohunumu attım. Ah, yaktık. Bu sefer olmadı o. Bu sefer o olmadı. Peki onu yaktık diye bir tane daha basabilir miyiz? Ya onu da basmak istiyorum yani. Gerçekten bir tane artı yedi geçirsek şu an artı altılardan daha kârda oluyoruz. Basalım be. Vallahi basalım. Belki güzel kâr ettiydik. Onu kaybedeceğiz ama ben şu an basmak istiyorum ya. Aslında ikiye katlamış olduk bir nevi parayı ama bir tane de şunların içinden yedi geçerse çok daha güzel olacak. Hatta şu iki taneye gelmeden sıra bu yedi olursa çok daha karlı olacak bizim için. İşte bu be. İşte bu be. Tamam. Yani o yanan artı altıyı şu anda hepten unuttuk arkadaşlar. Süper oldu. Oh. yirmi dört M desek, sekiz sekiz on altı desek kırk M. yedi buçuk M mi vardı bizim başlangıçta? yedi buçuk M'i kırk M yaptık yine. Şeytan dürtüyor. Her halükarda kârda mıyız arkadaşlar? Kârdayız. Şunu basmayacağım ama. Tamam. Çıkartmayalım şeyin suyunu çıkartmayalım. Yaktık. Üzdü. Tamam ya, yeter. Ben bir üçe geçeyim arkadaşlar. Bunları bir okutayım. Ondan sonra devam edelim. Hadi bakalım. Şu artı altıyı şöyle sekiz iki yüze buraya atıyoruz. Artı yediciler nerede? Verin benim artı yedicilerimi. yirmi bir, oha yirmi bir yedi yüz elli nedir lan? Hiç koymasaydın. Bir coins falan yazsaydınız arkadaşlar. Bu ne? Ne yaptınız ya? Niye bu kadar düşürdünüz V B'lerin fiyatlarını? Gerçekten bana kurulmuş olan bir komplo var diye düşünüyorum şu anda. Bayağı düşmüş be. Neyse, daha hızlı gitmesi açısından artık yapacak bir şey yok. Atacağız arkadaşlar. İşimizi daha hızlı yapma amacıyla şunu da şöyle yirmi iki yetmiş beşe buraya atıyoruz. Ve şu an tam otuz M'imiz var. Evet arkadaşlar. <laughs> Şey yapmıştım. Biraz dinleneyim diye bilgisayarın başından kalkmıştım. Uyumuş kalmışım. Ee, upgrade'i bugüne sakladık. Bir ertesi günden herkese selamlar. Yanımda birader var. Şimdi şurada artı yedi iki tane V, e, M D var. O da tabi upgrade yapıyor bu şekilde. İki tane yedi M D basmış. E, onlar da dedi ki al dedi sekize at dedi videoda dedi. Hem farklılık olmuş olur dedi.
Al dedi git dedi, çocuklar dedi ne yaparsan yap dedi bana. Ben de tabi biliyorsunuz böyle şeylere kesinlikle hayır diyemem ama önce V B'leri basacağız. Eğer içinden böyle artı altı biraz fazla çıkarsa artı yediye falan atıp belki toplamda hepsini basarız artı sekize. Toptan batarız yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Biz şimdi seri seri bunları bir artı altı yapalım. Yapabilirsek. Sonrasına bakacağız. Hızlandıracağım buraları. üç tane artı altı geçirdik arkadaşlar. Şu an bunları pazara koysak dokuz M'den desek yirmi yedi M. sekiz M de üzerimizde var. otuz beş M. Yani beş M kar etmiş olacağız sadece. Ee, nasıl bir şey yapalım? Hakkı Çavuş.
Vallahi kanka biliyorsun ya, ben her zaman basma taraftarıyım ya. Bas gitsin geriye.
Ya oğlum bak sen her zaman bana böyle gaz veriyorsun. Ondan sonra patlıyorsun. Yani şimdi ben yedi buçuk M ile başladım, bu otuz M'i yaptım. Patlarsak elimde bir tek sekiz buçuk M kalacak. Tekrar başa sarmak zorunda kalacağım. O da ta diğer videoya kalacak çünkü batarsak <coughs> komple videonun tamamı upgrade ile geçmiş olacak yine. O yüzden ben hadi lan çabuk gene gaza geldim, tamam mı? Bir relok atayım bunları.
Lan bas gitsin ya, boş ver ya.
Önce şu yakmalıkları atarız. Ondan sonra bunları atarız. Ee, artı yediye geçerse arkadaşlar yine iki üç yakmalık alır. Atar gideriz ya. Bakalım. Belki artı sekiz geçer. Bir tane V B artı sekiz geçse şu anda üç yüz küsür M galiba burada artı sekiz V B'ler. Değil mi? Gördün mü artı sekiz V B? Dur.
Hiç görmedim.
Aha gördüm.
sekiz bir.
üç G B. Direkt üç G B'ye koymuş adam.
Oy.
Yani artı sekiz V B geçse üç G B. Tertemiz. Yani <laughs> yedi buçuk M üç G B'ye katlamış olacağız bir nevi. Tamam hadi bakalım bir elok atıp geliyoruz hemen. Geldik Anvil Bey'in başına, hadi bakalım. Şimdi önce şu yakmalıklarımızı bir gönderelim. Elimizde kağıdımız var mı? Bir tane bu salmamız gerekebilir. Artı yediye geçerse tabi. Bunlardan iki tane artı yedi alsak çok tatlı olmaz mı be? Bir yakmalık daha gönderelim. Yalnız Anvil yine korktuğum gibi arkadaşlar. Böyle bir değişik değişik bir şeyler yapıyor. Bir anda kırmızıdan sarıya dönüyor. Sarıdan kırmızıya dönüyor falan. Çok tuhaf bir anvil var. Bak. Çok tuhaf gerçekten. Ben bastım direkt kırmızıya döndü anvil.
Keşke ikiye gelmeseydik. Bir de iki şansımızı ikide deneyelim dedik ama yemedi. Güzel, bir tane yedi bizi aldık. Hakkı ben bitiriyorum, bırakıyorum burada. <laughs> Ben şu an kârdayım. Gerçi yok lan, yirmi üç M desen otuz bir M, bir M kârdayım. Bir de şunu desek geçiyor, on M kârdayım şu anda. Neyse şunu da bir yediye atalım. Bu da yedi gelirse çok tatlı olur. Yani arka arkaya almışlığımız var. Ama tabii ki burada olmaz o dediğimiz. Hemen şuradan bir şey yapalım. Bus alalım. N P C'den alıyorum çünkü pazarda zaten daha pahalıya koyuyorlar şeyleri, busları. O yüzden hiç gerek yok. Yakmalık alalım şuradan üç beş tane de. Hayret lan, yakmalıklar ucuz. Vay şerefsiz vay. Böylelerine işte. Neyse. Gelemeyeceğim.
Ne yapmışlar?
yirmi beşe mi koymuş şeyi? Yakmalığı.
Tabii demek ki düşen var, yapıyor adamlar bunu yani. Demek ki birileri düşüyor yani.
E düşmez olur mu oğlum? Düşer tabii la. Adam hızlı hızlı çekiyor. Tamamen saf bir niyetle çekiyorlar.
Şey de var hoca, biliyor musun? Mesela hadi onu anladım. Adam hızlı hızlı çekiyor dediğin gibi. Mesela gidip e, adamdan Genie Hammer alıyorum diye, bak Genie Hammer alıyorum diye mesela şey alıyor.
Busu yetmiş eme koyuyorlar.
Magic Hammer alıyor tanesini bilmem kaç M'den. Kaç G B'de olanlar var yani, düşünebiliyor musun yani?
Ne? Onları hiç anlamıyorum mesela, Allah belanı vermesin.
Ya ben hiç anlamıyorum yani.
Dost edinmeye bakın arkadaşlar. Düşman ananız da doğurur. <laughs>
<laughs> Hiç anlamadım mesela öyle yapanları ya bu zamana kadar.
Doyurma la, ona düşenler çok kötü düşüyor ya.
Ba- bari
Onlar tamamen böyle saf, temiz kalpli, iyi niyetli olan insanlar bence öylesine düşüyor.
bari bilmeyenler için videonun linkini bir yere koy da izlesinler.
Hani karizmatik, sempatik, sıcakkanlı.
Onlar da anlayamasın. <laughs>
Bu arada ben
Onlar da izlesin de anlam veremesin hoca.
bu arada ben V B'leri M D'leri basmaya geçtim biliyor musun?
Sesin çıkmadığına göre yaktın.
Uzaklaşalım. Yok daha yakmadım da. Uzaklaşalım ya. Bizim dokuz V B bastığımız yere geçelim.
Arkadaşlar şu an mesela Draki'deyim. Bir tane V B düşürdüm. Hiç sevinmiyorum. Neden biliyor musunuz? Biliyorum hoca yakacak bunu. <laughs> O yüzden sevinmiyorum.
Tamam işte biriktir at bankaya, toplu yakarız kanki. Basıyorum be. Bastım gitti arkadaşlar.
Bas gitsin.
Büyük ihtimal yandı kırmızılar orada. Annenin kafasında şöyle kırmızı kırmızı yandı geldi. Bir tane daha basıyorum. O değil. Kârdaydık, zarara geçtik. dört buçuk üç M şu an zarardayım senin yüzünden. Ben ne güzel şu V B'yi satıp katlama serime gidecektim. Ya o yüzden tek video çekiyorum ben arkadaşlar. Bu çakalı genelde yanıma almıyorum.
<laughs>
Gaza getiriyor beni, ondan sonra zarara sokuyor ya. Ne güzel kârdaydım.
Gelme, aklın yok mu?
E geliyorum işte, benim de öyle bir lanet bir huyum var. Lanet.
Allah.
Huysuz.
Hadi oğlum kemik. Gel lan. Yandı.
Geldi lan.
Nereye geldi ağzını kırayım.
M M'deler gitti mi?
M D'ler gitti. Sıra geldi V B'ye. Evet. Hadi bakalım. Hadi oğlum V B. Bak sen artı yedi oldun. Bence senin ola sekizde olasın vardır ya. sekizde olursun sen.
Bence de var. Var var var. Var var diyor ya.
Var var.
Var var.
Bir sürü soru bildik gelene kadar.
<clears throat>
Şimdi o değil de. <clears throat> Bunu da yakarsak böyle kıçın kıçın şeye gideceğim. Draki'ye gidip V B düşürmeye çalışacağım ya. Nasıl zoruma gidecek ya. Basıyorum ve atıyorum tohunumu. Hmm, what is this diyor ya. What is this dize diz bir kilo domates diyor resmen. O da yandı la.
Senin elin zehir gibiymiş mübarek. Ne atarsan yakıyorsun yani. Allah Allah.
The Quell videoya selamlar demiş. Upgrade'de gusül önemli. Vallahi gusüllüyüm la. Aleyküm selam reis. Patladık be.
Elin zehirliymiş senin, elin zehirliymiş senin.
Neyse arkadaşlar. Yine geldik gaza. Çok da gaz iyi değil. Gaza gelmek. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben şimdi gideyim bir Draki haklarımı yapayım. Ondan sonra da çıkalım. Ana oğlum keşke param varken en azından şunu artı altıya bari sallasaydım da.
O ne?
Quest'im.
Sen hata yaptın, onu basacaktın artı altıya. Hatta artı oldu, alttan yediye sallayacaktın da işte bilemedik sen onu.
Yani yürü git şuradan. Neyse. Draki'de görüşürüz arkadaşlar. Evet beyler. Çok kötü bir Draki'den çıktık. Sadece bir tane shell alabildik. üç hakkımızdan shell'le ayrılabildik. Bugün alım günümüzmüş. Her zaman derim, papaz her zaman pilav yemez arkadaşlar. Bugün şanssızmışız bayağı bir, hem upgrade'de hem de Draki'de. Bakalım şimdi biraz dinlenelim. Karşım çıktı vallahi. üç hakkımı yapacağım diye. Ee, biraz dinlenelim, ondan sonra bir farm yeri arayacağız artık. Nerede yaparız bilmiyorum. Orada görüşürüz. Ha, bu arada sende kaç tane var la V B? Kaç tane V B aldın?
iki.
Kimi?
iki V B bir de şeren aldım.
Bana niye çatmadı ya? Tamam hadi.
Apas her zaman pilav yemez kanka.
Doğru. Çok haklı. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Apostrot'una geldik. J R'ye kadar burada biraz takılacağız. Yani burada bayağı bir farm falan yapıyorlar. Gördüğüm kadarıyla apostrotları dolu. İçinden Raptor I B tarzı şeyler atıyor herhalde. Bildiğim kadarıyla. Önce bir X Premium'a geçelim. Olur ya, yatarız falan. Sen bana bir de A C versene.
Burada A C'ye gerek yok ki.
Olsun.
Ha.
Ne olur ne olmaz. Hadi başlayalım. Slot kavgamız devam ediyor. Ama sıfırdan serisi olmasaydı ben de bu arkadaşların aldığı geniyeden alırdım arkadaşlar. Bayağı bir seri. nttgame yeni geniye çıkartmış. Bak şimdi. Drop, drop çıkacak. Yulaflı yoğurt ve drop diyorum işte mob.
Mob lan o.
Bak. Adamlar direkt bir vurma hakkı. Sen bir vurma.
Zaten vuramıyorum ki.
Bak ben parmağım şöyle oldu artık. Benim parmak parmak uyuştu arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Güzel geniye. Aslında geniyenin şekli aynı bizim her zamanki kullandığımız geniye gibi ama büyük ihtimal bunun keşi falan biraz daha fazla.
<laughs> Pahalı ya. Pahalı herhalde bir dört G B falan kanka.
Ama adamlar para harcamışlar.
Para harcamışlar kanka.
Tomahawk, benim Tomahawk yandı. Adam çıkar çıkmaz arkadaşlar.
Evet.
Bak Z ile zor seçiyorum. Vallahi şu baş parmağımın sesini duymuş olabilirsiniz belki, kütletme sesini.
Yani bizim bilmediğimiz bir ayar mı var acaba?
Şey yaptım.
Bilen arkadaşlar varsa deyin ki hani geniye de şöyle bir ayar yapılırsa, biz bilmiyoruz arkadaşlar. Bilmemek ayıp değil.
Par parmak kası yaptım.
He, hani şöyle bir ayar yaparsanız işte ne bileyim geniye de daha seri seçersiniz mobu tarzı bir ayar varsa söyleyin. Mesela bu bence çok saçma. Ya geldiğimizde slot boştu değil mi? Videoda başlangıçta gördü değil mi arkadaşlar hoca?
Boş tabii canım.
Yani boştu. Biz iki, iki slotta da ilk slotu devirmeden adam kaça kaça geldi.
Seni bekledim şimdi.
Dedi ki slot dolu. Ya bu slot dolu değildi kardeşim. Yani orada duruyordun sen. Bu oyunda bu slot sahiplenme mantığı bitmedi. Belli ki de bitmeyecek. Ha, ama işte oyunun bu Knight'ın tadı da bura galiba yani. Bur- burası yani.
Burası ama adil şartlarda yani o, o, herkes eşit şartlarda olduğu zaman adil.
Sürekli bir yapacak bir şey yok acı, bu oyuncuların sorunu değil yani, bunu yetkililerin çözemediği bir şeyi bir sorun yapacak değiliz ama biz burada olmaz başka bir yerde bulur kasarız da şu kadar şey yapmanın hani bir anlamı yok.
Bakalım. Baksana ya, bu kadar seri dönemez yani. Ben de ana ben de geniye vardı lan. Nereye gitmiş o? altmış dakika oturduğum için geniye olduydu. Oyundan çıkınca gidiyor mu? Deneyeceğim ya.
Peki o
Bir geniye olmuş olsaydı deneyecektim gerçekten. Hani Bultre'de mi acaba seri dönüyor diyeceğim. Okito'yu takip ediyorum şu anda. Mob bir çıksın. Şu an Z'ye basıyorum sürekli. Lan o Mob da, mob da direkt adamın üstünde çıktı yani, sırf göstermeyelim diye.
diyor direkt vuruyor yani direkt seri yani. Ya şimdi şey yapmayalım, yargısız infaz yapmayalım.
Ya tabii canım, aynen öyle. Ben, ben sevmem öyle şey muhabbet.
Bazıları şey diyor hani yeni bir takım ayarlar var diyor. Hani onu yaptığın zaman daha seri dönme muhabbeti de olabilir. Ben bilmiyorum yani öyle bir ayar. Belki izleyenlerden bilenler vardır.
Oki, Okito bana biraz daha normal vuruyor gibi geliyor. Bilmiyorum bak. Okito'ya dikkat edersen yok lan.
Ya seri dönüyor. Geniye de bilmiyorum.
Yakında olunca mı seri döndü bakalım. Belki yakında olunca dönüyordur. Neyse gidelim ya. Burada boş vakit harcamaya gerek yok.
Aynen aynen. Ya bu Okite, Okito ve Yulafli Yoğurt
Adamlar kazandı. Oley.
Evet arkadaşlar, Stone Golem slotuna geldik. Burada da aynı manzara. Burada da bir arkadaş maşallah var. Büyük ihtimal karakterin başında bile değil. Hatta bizden sonra geldi.
Al gene.
Bizden sonra geldi. Geldi direkt slota girdi. Geniye'yi açtı. Yine az öncekiler gibi tabi. Büyük ihtimal Geniye'yi güncellediler. Bayağı iyi bir geniye, geniyeleri olmuş adamların. Neyse biz gidelim Eslant'a şu şeyi bir yapalım. Çöp slotunda kasmış olduk bir nevi. Bir tane e, şey geldi. Nerede o? Wait Hammer diye M P Recovery bir silah geldi elimize. Bakalım neler kasmışız, ne kadar kasmışız. Bir saniye hakkı. üç tane yerim var. Bir bankaya atayım.
Hı.
Tamam, çok bir şey çıkmadı herhalde de.
üç beş parça bir şey işte ya.
Gerçi çöplerin çoğu sana geldi. Bana genelde şey geldi. Pot, pot geldi de.
Şunu da vereyim de bankaya.
Bunlar da kırdırmalık şey değil mi? Tamam. Ee, bize ne kadar vermiş oldu Stone Golem? Çok da durmadık herhalde. Yarım saat falan mı durduk? Bir saate yaklaşmış.
yirmi iki gün daha önce bitti işte ya.
Ee, bir M, bir M slottan para geldi gibi bir şey oldu. ikiye bölsem beş yüz k. Yani K S ile falan anca geliyor.
Gel şu günlük görevi yapalım. Parti var. Olabilir yani.
Adamlar kesmiş bile lan.
Eyvallah. Bir tane hayal kalayım da ayıp olmasın bari.
Biraz biraz <laughs> biraz daha geç kalsak şey yapacaklar. Görevi alacaklar bizi.
He.
Allah. Ona
Sen de lan oğlum.
ya Allah kahretmesin.
Tam da on K'yı bastıydım ha. D C'de miydin? D C Premium'daydın değil mi?
B C'deydim de yani o kadar adamın içinde kesmişler etmişler.
<laughs> Tövbe yarabbim tövbe.
Bana niye vurdular la?
Ne adamsın hoca ya.
Vay ağzını kıran ya. Şimdi aa, görevi saymış lan ama.
Sayar kanka, yatınca da sayar da gel şu şeye de.
Saymıyordu normalde. İyi. Neyse yatmam önemli değil. Görev ben görevi saymadı diye üzüldüydüm de. O değildi. Yani yatmam önemli değil dedik de o da bayağı bir eksik götürdü gene. yüzde beş gitti lan. Vallahi mob beni bekliyormuş ha.
Ha, gelmeyeyim. Eyvallah.
Neyse şu J R'ye biz girelim arkadaşlar. J R'de görüşürüz artık duruma göre. Deva'ya gidebilirsek Deva'da görüşürüz. J R beklerken Gargoyle keselim dedik arkadaşlar. Burada da e, kime selam söyleyelim? Radikal Atenoble diye bir arkadaşımız. İsmi keşke biraz daha basit koymuş olsaydı. Buradan da ona selamlar olsun. Evet arkadaşlar, parti var. Şeye de kaldık.
Adama niye vuramıyorum? Adam benden damage yemiyor. Aha, şurada bir tane ezik var. Kaç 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 kaç, ona yetişebilirsek çok iyi olacak. Yarı geldi adamın. Eyvah, bana, bana da döndüler. Ah be. İlk kili benim yok lan adamlar. yedi olmuş. Üü, bizim partiyi darmaduman etmişler. Çok kötü. yedi ke ben de ilk kill ben oldum diye üzülüyordum. İki tane blue gem aldık. Ama karşı taraf çok güçlü arkadaşlar. Bu şekilde alamayız. Evet, C R'yi maalesef kaybettik. iki blue ve bir black gemle bitiriyoruz. Şimdi ben bankada olan biriken V B'leri, şunları bunları, gemleri e, pazara koyacağım arkadaşlar. Orada pazarda dursun. Satıldıktan sonra da elimize geçen parayla bir şeyler yapmaya çalışırız belki. Ya da e, daha sonraki birikenleri de satar. O şekilde para biriktirmeye çalışırız. Bunları pazara koyup satacağız şimdilik. Ee, büyük ihtimal bu videoda biraz uzayacak eğer devam edebilir edersek arkadaşlar. Çünkü malum biraderle falan biraz şeyler farm falan muhabbeti oldu. Biraz da muhabbet döndüğü için video uzayacaktır büyük ihtimal. Ee, burada bitirelim. beşinci bölümün sonuna geliyoruz. <laughs> beş diye umut ediyorum ama inşallah altı yedi olmaz. beşinci bölümün sonuna geliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı da tabii ki unutmayın. Haydi bakalım, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.